Evet Masal, şimdi istediğin abur cuburları al da parka gidelim hemen, tamam mı? Ne almak istersin?
Tamam.
Masal baksana, şurada bir tane farklı bir bebek var bak. Çok farklı. Bak yumuşacık.
Evet.
Baksana benim ne kadar güzel. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet bak burada bir de hamburger seti var.
Hamburger sesi. Evet.
Hangisinden almak istiyorsun?
Yok, emmiyorum ya.
Ha, hangisi şu? El salı olan mı?
Evet, evet.
Tamam al. Masal başka hangisinden almak istersin?
Küçük küçük toplardan.
Bunlar mı?
Hı hı.
Bu değil mi? Ah.
Hani ikili olanlardan.
İkili mi satılıyormuş bunlar? Marketten bir sürü şey aldın değil mi? Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet. Parka yaşasın.
Masal biz seninle şimdi nereye geldik?
Parka. Çok mutluyum, yaşasın.
Biz bugün Masal'la parka geldik.
Yaşasın. Çok mutlu.
Evet şimdi ikisi sallanıyorlar kardeşiyle. Masal az sonraki planın ne? Ne yapmak istersin?
Hayır.
Tamam, kaydırağa binecekmiş az sonra da. Kardeşi de böyle.
Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam baba. Ayıp çıktın sen. Tamam bunu ben çok yüksek olmadım saniye arkadaşlar bu.
<laughs> Evet bayağı yüksek oldu Masal.
Ağaçları yakaladım neredeyse. Hadi çekeyim.
Mutlu musun?
Evet.
Masal uçuyorsun yine. Masal şimdi ne yapmaya karar verdin?
Kaymaya.
Hadi bakalım kay o zaman. Hadi bir daha kay. Asil de bak alkışlıyor seni.
Evet. Herkese merhaba. 1, 2, 3.
Kay bakalım. Asil de gelsin kaysın hadi. Babası Asil de kaysın. Hadi beraber kayın bakalım.
1,
1, 2, 3.
2, 3. Kay hadi.
3.
Kay.
Sen kay, o da gelsin.
O da kayıyor. Kendisi kayıyor zaten. Kay bakalım.
1, 2, 3.
<laughs>
El ele tutuştu.
Evet, Asil alkışlayacak şimdi illa.
El ele kaydık. Biraz hızlıyım. Dur, buradan tırmanayım mı anne?
Tırman hadi. Tırmanmanı görelim.
Çalışayım.
Botun kayıyor olabilir.
Çıktım. Yani bir şekilde kalacağım. Şöyle.
Nasıl kayacağım, böyle mi? <laughs>
Şöyle kaçacağım.
Kay bakalım.
Şimdi buradan kayacağım.
Evet Masal, hangisinden kayacaksın? Hadi gel kay. Evet geliyor Masal şimdi tünelden.
Geleyim.
Gel. <laughs>
Geldim. Tata tata. Bir daha kayacağım hala.
Hadi kay bir daha. Kay bakalım bir daha. Dikkat et hayatım, orası kırık. Geçebilirsin, geç bir şey olmaz. Kenarlardan evet dikkatlice, süper. Hangisinden kayacaksın? Yine aynısı mı? Tamam, hemen oraya geliyorum.
Asil. Asil. Geleceğim bak, hazır mısın?
Hadi gel. <laughs> Evet Asil de alkışlıyor hemen.
Yuppi. Buradan kolaymış korkayım ben. Ay. Kay. Ah. Ay.
Düştü Masal, evet.
Ay.
<laughs> Asil düşmeni de alkışlıyor.
Kaydım ve. Hey. Aa, nasıl kaçtı gördün mü? Ay.
Evet Masal şimdi tünelden kayacak. Buradan bakalım nasıl kayıyor.
Şöyle.
Yan mı kayacağım? <laughs>
Şöyle.
Kay hadi kay.
Ah. Yuppi.
Evet Masal şimdi en büyük tamam tünelden kayacak.
Anne beni şuradan tut, tamam mı?
Böyle kocaman bir tünel var. Hadi bakalım, bekliyorum evet.
Bekle beni, tamam mı?
Hadi 1, 2, 3.
Evet, geliyorum.
Gel. Ve geldi.
Ay, bu neydi be?
Gel ver elini ver. Heyecanlı mıydı?
Ben buradan tırmanıyorum.
Hadi geç. Bir geliyor.
Gel.
3.
Gel.
Yine çok büyük bir tünel. Hadi gel. Bir. <laughs>
Ay, bu neydi?
Eğlenceli mi? Gel gel gel.
Bu neydi be?
Çok mu uzun? Ben kayamazdım oradan.